Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Arkadaşlar bu videoda Holo'yu inceleyeceğim, Hot'u. Diğer bir tane daha video çekeceğim. Orada da Chalice, bizim Cilet coin'imizi inceleyeceğiz. Şimdi bunları incelemeden önce bir açıklama yapmak istiyorum. Benim hiçbir şekilde uzmanlık iddiam yok arkadaşlar. Ben bu işi çok iyi biliyorum. Ben bu işin kralıyım demiyorum. Ben kendi yaptıklarımı, kendi ettiklerimi paylaşıyorum. Telegram grubumuzda sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ne yaptın, ne ettin falan filan. Ya bu yani hani bazen yorumlarda görüyorum. Sanki ben öyle bir iddiada bulunmuşum ki o iddiayı arkadaş yalanlamaya çalışıyor. Arkadaşlar benim bir iddiam yok. Ben bu gördüğünüz kanalda bakın kendi yorumlarımı, kendi fikirlerimi paylaşıyorum. Ya bu kadar. Başka hiçbir amacım yok. İnanın. Tamam. Bir konu daha söyleyeyim, bir konuyu daha söyleyeyim. Ya benim arkadaşlar bakın sesim hızlandırılmış hali. Orijinal sesim tabii ki bu değil yani. Sesim hızlandırılmış hali. Niye hızlandırılmış hali? Ya ben ilk videoyu çektim kanala, tamam mı? Ya dedim çok yavaş konuşuyorum dedim. Kendimi dinlerken sıkıldım. Hızlandırdım. Ulan dedim ben demek ki böyle hızlı konuşsam daha iyi olacak diye hızlı şekilde şey yapıyorum yani yüklüyorum hızlandırılmış haliyle. İsteyen yavaşlatır dinler. İsteyen daha da hızlandırır dinler. Yani ben şu an için bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. En azından ne bileyim hani daha zevkli olduğunu düşünüyorum. Şu an için böyle düşünüyorum. Yarın bir gün farklı düşünürsem farklı şekilde yaparım. Ama şu an öyle. Velhasıl durum bundan ibaret. Holo ile başlayalım. Bu arada seviliyorsunuz, onu da söyleyelim. Onu da söyleyelim. Şimdi Holo'da bakın sabahki videoda Holo'nun bu düşen trendini kırdığını söylemiştik. Şu sabah burada bir video çektik, görüyorsunuz. Orada söylemiştik. Holo'nun düşen trendini kırdığını. Kırdı, güzel. Biz sabah çektiğimizde Holo şu seviyelerde falandı. Ben de demiştim ki arkadaşlar bu 0.73, 0 bu kaç 69 yani şu seviyelerden alım yaptığımızı söylemiştim. 0.68 mi 69 mu herhalde öyle bir şeydi. Tam ben de net hatırlamıyorum ama videoda var. Orada yani nereden alım yaptığımı söylemiştim. Çünkü kırdı ve retestini yaptı. Bir hedefinin yukarı olacağı belliydi Holo'nun. Yani sert bir kırılım gelir mi? Zaman gösterecek onu bize. Şimdi biz anlayınca artık şu düşen trendi görüyorsunuz. Yeşil çizgiyi kırdı. Telegram grubunda gene konuşmuştuk. Şuraya düştüğü anda hemen arkadaşlar çoğu telaş etti. Ya ne yaptık, battık, bittik mi? Demiştim ki arkadaşlar şu Telegram grubunda sarı çizginin altında mum kapatmadığı sürece sıkıntı yok demiştim. Videoda da açıklamıştım. Bu düşüşte Telegram grubunda da açıklamıştım. Şu an velhasılı çok fazla bir sıkıntı görmüyorum. E-mail Ribbon'a bir bakalım. E-mail Ribbon güzel. Bakın E-mail Ribbon'dan desteğini aldı. Alt taraflara iğnelerini atsa da daha sonra E-mail Ribbon'dan desteğini alarak tık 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 yükseliyor. Yani şuna da karşı, şunu da anlamıyorum. Ya buradan 1, 2, 3, 4 tane yeşil mum yakmış. Şurada bir kırmızı mum yakıyor. Hemen telaşa kapanıyor. Şurada bir daha kırmızı mum yakılıyor. Hemen telaş. Battık bittik. Bu kadar çabuk batıp bitmeyin arkadaşlar. Üzülürüm. Şimdi hemen Holo'ya yeni bir destek ve direnç belirleyelim. Arkadaşlar şurası bizim bir saniye özür dilerim. Şurası bizim direncimiz. Holo'da yeni direncimiz olsun. Yeni direncimiz olsun Holo'da. Ya 0.80 seviyeleri. Şurası da desteğimiz olsun Holo'da. Bunu da bak şu bakayım burası mı iyi? Yani güzel. Burası iş görür. Bir saniye. Evet. Bunu da yeşil alalım. Bu da desteğimiz.
Hemen hemen zaten EMA Ribbon'ın aynı seviyeye denk geliyor. Yani bu da kaç arkadaşlar? Şöyle getirelim bunu da. Bu da arkadaşlar 0.67'ler şu an artık bizim desteğimiz olarak çalışıyor. Bakın biraz daha yakınlaştırayım size. 0.80'ler direncimiz. Yani bunu tek güzel bir yükseliş için tekrar bunun üstüne kırması lazım. 0.67'nin altında da mum kapatmadığı sürece korkmuyorum. Yaz bunu. Yaz abi bir kenara. Holo'da 0.67'nin üstüne mum kapatmadığı sürece korkmuyorum. Sarı çizgi tehlikeli alanda demiştik arkadaşlar. Sarı çizginin altına kırdığımızda Joseph Joseph olabiliriz. Kırmadık. Güzel. Mum kapatmadık. Güzel. Şu an Holo buradan güzel bir yükseliş, yani kaçlık bir yükseliş yaptı. Güzel, yani %30'luk bir yükseliş yapmış. Şu an biraz düşmüş. Olabilir. Şuradaki yeşil çizgi yani 0.67'lere denk geliyor. 0.67'lerin altında mum kapatmadığı sürece korkmuyorum. Şunu silelim ya. Çok fazla çizgi olunca sizin de kafanız karışıyor. Şu sarı çizgi sıkıntılı ama onu bilin, tamam mı? Sarı çizginin altında mum kapatırsa Holo için tehlikeli vakit başlar. Holo da şu an çok teyitli değil. Şu an çok teyitli değil ama sanki şöyle bir yükselen trend oluşacakmış gibi geliyor bana. Ama bakın bu teyitli değil. Yani daha kesin değil. Bu yaklaşık 6-7 saate teyitli olarak, yani sabaha teyitlenir bu. Sabah da ben gene video atarım arkadaşlar. İşe gidiyorum. İşe gitmeden atıyorum. Yani bakın mesela şu videoyu 12 saat önce, 11 saat önce paylaşmışım. Sabah 7'de çektim. 7.30'da yükledim. Yaptım. Bir de şey diye dedim. Ya şimdi alım yaptım. Bu alımı da nereden nasıl yaptığımı arkadaşlara anlatayım. Bilsinler falan diye hemen anında bir video yükledim. Hem Chiliz'i, işte Ravencoin'i, Holocoin'i inceledik. Ya çok sorulduğu için bunları inceliyorum. Mesela çok fazla başka bir coin sorulursa onu da inceleriz arkadaşlar. Problem de yani. Bunlar şu an çok soruldu. Sürekli Telegram'da şöyle mi böyle mi? Gün içinde de Telegram'da atıyorum zaten. Hani bazı arkadaşlar tam böyle grafikten anlamadığı için şey soruyor. Ben de müsait olursam ekran resmini alıp telefondan diyorum ya hala bir değişiklik yok ya da bir değişiklik var tarzında Telegram grubundan da anlatıyorum yani gün içinde güncelleme yapıyoruz. Şu an için sanki şuna mavi çizgi alayım. Bu sanki yükselen trend olacakmış gibi duruyor. Bakalım olacak mı? Zaman gösterecek. Olacak mı? Zaman gösterecek. Yani Holo'da şu an yeşil çizgi destek, yani 0.67. 0.60'ın altında mum kapatmadı, 61'in 62'nin altında mum kapatmadığı sürece korkmuyorum diye yazın bir kenara. Korkmayın çünkü. Anlattıklarımıza yatırım tavsiyesi değil. Bollinger Bandları biraz rahatlamıştır. Bir bakalım Bollinger Bandlarına. <laughs> Yani evet, şuraya nispeten daha da rahatlamış. Ya biraz daha yatay seyretse emin olun çok daha güzel senaryolardan bahsedebileceğim. Ya bak arkadaşlar, sevgili arkadaşım, sevgili gençim, sevgili mükemmel insanlar, harika insanlar. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Burada Bollinger Bandı ne kadar yükselmiş, ne kadar çok genişlemiş. Daha sonra yataya bağlamış, yataya bağlamış. Bollinger Bandı gitgide daralmış, daralmış. Görüyor musun? Ne kadar daralmış ve patlamış. Resmen kendini sıkmış, sıkmış, patlamış. Ya biz buralarda alım yapmıştık. Buralarda alım yapmanın mantıklı olduğunu söylemiştik vesaire. Konuşmuştuk yani. Bunları tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Beni takip edenler benim buralarda alım yaptığımı, bu coin'in daha da değerleneceğini söylediğimi bilir. Şu an Bollinger Bandlarım yataya gitmesi biraz daha iyi olur. Şu mavi çizgi şu an için çalışıyor mu bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Çalışırsa gene Telegram grubundan konuşuruz, tamam mı? Yazarım ben oradan. Arkadaşlar mavi çizgimiz çalışıyor. Takip edebilirsiniz diye. Yani bunu deneme amaçlı koydum buraya. Destek seviyemiz yeşil. MACD al sinyali vermiştir. Bir bakalım vermiş mi?
MACD'ye bir bakalım arkadaşlar. Şu Bollinger'ı bir kapatalım. MACD'ye gel abi. Gel abi. Gir abi. MACD'ye gir abi. Al sinyali vermemiş MACD. İlginç. Bakın 16 saat yükselse de MACD henüz al sinyali vermemiş. Yani MACD diyor ki bize. Tabii her indikatör kesin doğru söylüyor diye bir şey yok. Kesin veri veriyor diye bir şey yok ama MACD güvenilir bir indikatör olduğunu söyleyebilirim. MACD bize diyor ki evet biraz yükseldi ama hala tehlike bitmiş değil diyor MACD. Ben de diyorum size arkadaşlar, sarı çizginin altına kırarsa siz tehlikeyi o zaman görün. Evet, yani şu an Holocoin'de evet yükseliş bekliyorum. Yükseliş bekliyorum. Holocoin'de yükseliş bekliyorum. Yani ben Holocoin'de bakın buradayken yani yaklaşık %200 yükselmeden önce Holocoin'den yükseliş beklediğimizi, Holocoin'in ileride güzel şeyler vaat ettiğini söylemiştik yani. Alanlar olmuş güzel. Mesela yorumlarda da bana sormuşlardı düşüşlerde ne alıyorsun? Ben Holocoin topladığımı söylemiştim. Oradan bana yani benim aldığımı alıp şey yapan, güzel kar yapan arkadaşlar da olmuş. Ya mesela bir arkadaşımız vardı. Ya askere gitmeden dedi bayağı borç şey yapmış. BNB'den zarara girmiş bir arkadaşımız. Yorumda yazmıştı. Ne bugün sen ne aldın? Bir düşüş olmuştu. Şuradaki düşüş ne aldın? Ben demiştim bugün Holo ile Link'e ağırlık verdim. Link mesela hazır bunu inceliyoruz ama kısaca değineyim. Abi Link bugün yükseldi. Tamam güzel. Ama benim Link'ten ümidim daha fazla. Link'ten ümidim daha fazla. Bu güzel güzel bir yükseliş. Fena bir yükseliş değil bakın Link'ten. Kısaca Link'e geldiğim. Ya %10'luk. Ama benim emin olun Link'ten daha fazla bir beklentim var. O yüzden mesela buralarda aldığım coinleri falan şu an satmıyorum Link'ten. Yani ben beklentim fazla. Holo'ya bakalım. Ama Link biraz yavaş gider. O yüzden sabırsız insanları çileden çıkartabilir diyebilirim. Holo'da arkadaşlar yükselecek. Zamana ihtiyacı var biraz yani zamana biraz daha böyle yavaşlayıp yükselirse daha güzel olur. Bakın görüyorsunuz burada ne kadar çok yavaşlamış ve patlamış. Burada da aynı şekilde böyle yavaşlarsa daha güzel olur bu coin için. Yani ama şu an için çok yavaş hareket edeceğini zannetmiyorum. Çünkü bayağı gündeme falan geldi. Herkes al sat falan yapıyor vesaire falan filan. Yani kısaca söylemek istediğim şu. Holo'da tehlikeli bir durum yok. Şuradan düşen trendini kırdı. Önemli olan o. Üstüne attı. Şuradaki desteğin üstüne attı kendisini. Sıkışmıştı zaten. Birazdan Chiliz'de de aynısını göreceğiz. Aynı senaryo hemen hemen onda da vardı. Holocoin şuradaki direncini kırdığında yükselişe geçer. Bak 0.80'lerde bir direnci var abi. Hemen bak ben o uyur muyur bir şey olurum. 0.80'lerde direnci var. Ondan sonraki direnci en üst seviyesi olan 0.90'lar. Orayı zaten orayı da kırınca 1 dolara gelmiş oluyor otomatikman yani. Ama öncelikle bakın adım adım uçacağız demiyorum, kaçacağız demiyorum. Adım adım anlatıyorum. Dün ne demiştim arkadaşlar? Önce şu düşen trendini kırması lazım. Şu destekte tutunması lazım. Şu dirençte olması lazım falan filan. Konuşuyoruz, tamam mı? Adım adım gidiyoruz. Günlükte e-mail nereye gidiyor? Ya günlükte bayağı sıkıntı işte. Yani işte sarı çizginin altına o yüzden kırmamalı, anlıyor musunuz? RSI evet biraz rahatlamış ama daha böyle adam yani çok güzel bir rahatlama değil. Evet ama bir rahatlama var RSI'da. Güzel. Yani şu an için Holo'da güncel durum budur arkadaşlar. Şu mavi çizgi çalışacak mı ona bakacağız. Yeşil çizgimiz 0.67 seviyelerimiz destek. 0.62'nin 61'in altında mum kapatırsa sıkıntı büyük. Direncimiz de 0.80'lerde. Yani şuradan alım yaptığımı zaten sabah söylemiştim sizlere şu seviyelerden. Velhasılı durum ondan ibaret.
Yani arkadaşlar dediğim gibi bakın benim bu kanalda bir profesyonellik iddiam yok. Bir uzmanlık iddiam yok. İnanın böyle ben uçuyorum, kaçıyorum, biliyorum iddiasında zaten değilim ya. Ya böyle olan bir insanın kanalının ismi bu olur mu arkadaşlar Allah aşkına? Ya ben uzmanım, ben profesyonelim diyen bir insanın kanalının ismi bu olur mu ya? Eğleniyoruz abi burada. Eğlenerek para kazanıyorum ben. Anlıyor musun? Eğlenerek para kazanıyorum. Kendi trade'lerimi paylaşıyorum. Anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını söylüyorum vesaire. Holo şu anda da yükseliyor. Ya iğne atar belki. Bak mesela Holo. Ya neyse Holo hakkında söyleyeceğimizi söyledik. Video daha uzun olmasın. Gene bir değişiklik olursa Telegram grubundan konuşuruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sıhhatle kalın. Telegram grubunu soranlar var. Açıklama bölümünde var arkadaşlar. Bir de neyse onu daha sonra konuşuruz. Hadi kendinize iyi bakın. Öpüldünüz.